Müminliği, Müslümanlığı öğrenelim. Öyle biz de mümin ve Müslüman olalım veya düştüğümüz sorunlar varsa çıkış bulalım diye okuyoruz. Velhasılı Yunus Aleyhisselam'ın kavmi için takdir edilen afet vardı. Yunus Aleyhisselam'ın vakitsiz ayrılması hadisesi onunla alakalı. Şimdi biz ümmetiyle alakalı konuşalım. Yunus Aleyhisselam'ın ayrıldıktan sonra Yunus Aleyhisselam'ın kavmi için takdir edilen afet meydana gelmeye başlamadan önce gökyüzünde kapkara bir hal hasıl oldu. Yunus'un Aleyhisselam'ın kavmi gökyüzüne baktığı zaman kara kara bulutların uzaktan geldiğini gördü. İçlerindeki akıl sahibi temiz insanlar dediler ki bu kara bulutlar bize rahmet taşıyor olamaz. Biz Allah'ın bize gönderdiği rehber önder Yunus'a uymadık. Onu dinlemedik. Biz Allah'ın rahmet edeceği kimseler değiliz. Olsa olsa bu gelenler kara bulut olarak bize takdir edilmiş bir afet olsa gerek. Aramızdan Yunus da kayboldu. Bunun üzerine akıl sahipleri, ileri gelenler dediler ki buna bir tek çare bulabiliriz biz. Her birimiz gerçekten samimiyetle tövbe edeceğiz. Toplum olarak, topluluk olarak diyeceğiz ki Ya Rabbil Alemin, bugüne kadar biz senin yolun olan şeriatına uymadık. Senin gönderdiğin peygamberi rol model almadık. Onun adetlerini, ahlaklarını ahlak edinmedik. Eğer bu başımıza gelmekte olan felaketi bizden kaldırırsan, biz bundan sonra söz veriyoruz. Senin gönderdiğin kitabına, senin gönderdiğin peygamberine uyacağız. Şeriatçı olacağız. Senin o şerefli sınırlarını hayatımızda kural olarak tanıyacağız dediler. O sözlerini verdikten sonra Allah onlardan afetleri, musibetleri, belaları kaldırdı. Şimdi biz de bugün toplum ve toplumsal olarak belalardan, afetlerden, bu kendi içimize düştüğümüz fitnelerden kurtulmak istiyorsak, çözüm noktasındaki Allah öyle diyor Nisa suresinde: Ey iman edenler! Neye iman edenler? Cennete, cehenneme, mahşer gününe, ruhlar alemine, bütün peygamberlere, kitaplara, Allah'ın pak zatına, Allah'ın tek ilah olduğuna, bütün anlamına geliyor. Bir sorunla, bir çıkmazla, bir problemle, ferdi veya toplumsal bir afetle, bir musibetle mi karşılaştınız? Evet ya Rabbi. O zaman diyor bunun çaresi için Allah'a ve Resulüne gidin.
Gerçekten diyor iman edenseniz bu sizin diyor yöntem bakımından en doğru yaptığınız şey olur. Sonuç olarak elde edeceğiniz en güzel şey olur diyor Rabbimiz Allah. Bakar mısınız? Biz bugün şu düştüğümüz sorundan, şu düştüğümüz kaostan, girdaptan veya labirentten çıkmak için Kur'an'ı pusula, Muhammed'i Aleyhisselam'ı önder kabul etmiyoruz. Gelin kardeşler, bakın biz İslam dininin iman edeni, yani Allah'a teslimiyetle hayat yaşanması gerektiğini kabul eden kimseleriz. Gelin aramızda Allah'ı ve Resulünü hakem yapalım. Meselelerimizin çözümünü, sorunlarımızın giderilmesini Allah'ın kitabına, Resulü Muhammed'in sözlerine göre çıkış arayarak halledelim. Ki Allah öyle diyor, sen onları böyle dediğin zaman senden büsbütün uzaklaştıklarını görürsün, sana hasım kesildiklerini, diş bilediklerini, tuzak kurduklarını, içlerindeki hainliklerini imkan bulsalar yerine getirecek şekilde fırsat kolladıklarını görürsün diyor. Evet öyle. Bugün gerçekten La ilahe illallah diyelim. Gelin Allah'a kulluğu tercih etmiş, öldükten sonra hayatlarından dolayı Allah'ın hesap çekeceğine, bizi hesaba çekeceğine, hakkımızda hüküm vereceğine iman etmiş kardeşlerim. Aramızda Allah'ı ve Resulünü hakem edinelim. Meselelerimizi ona göre çözelim dediğimiz zaman birileri kendilerinin kurduğu saltanatın, kendilerinin yürütmekte olduğu nefslerine uygun olan sistemin varlığına tehdit gördüğü için bize karşı hasmane, hakaretçi davranışlar, darplar, mağduriyetler, mahrumiyetler uygulamaya başlıyor. Halbuki bak kötü bir şey dediğimiz yok. Hiç kötü bir şey diyor muyuz? Ey Adem neslinden, insandan kardeşlerimiz! Gelin Rabbimiz olan Allah'ın kitabına müracaat edelim. Dertlerimize devayı, hastalıklarımıza şifayı, sorunlarımıza çözümü, düştüğümüz bu kaostan kurtuluşun yolunu kitapta arayalım, Allah'ta arayalım, Resulullah'ta arayalım dediğimiz zaman bazı hallere maruz kalabiliyoruz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali Muhammed. Allah'ım içimizde hastalarımız vardır. Hastalarımıza şifa ihsan eyle, Şafi ismin ile.